Hiç şüphe yok ki futbol dünyadaki en popüler sporların başındadır. Kimilerine göre yirmi iki adam bir topun peşinde koşuyor olarak görülse de futbol bir kültür meselesidir. Geçmişte zenginlerin izlediği, fakirlerin oynadığı bu oyun günümüzde milyon euroluk ayakların oynadığı bir spor haline gelmiştir. Futbolun dönüşümü nasıl olursa olsun içinde barındırdığı her öykü kıymetlidir. Her başarı ve başarısızlık hikayeleri ders niteliği taşır. Bugün sizlerle ülkemizde kurulan ve bir döneme damga vuran Şekerspor'un tarihini konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. bin dokuz yüz kırk yedi yılında Türkiye Şeker Fabrikaları tarafından kurulmuştu Şekerspor. Başlangıç döneminde oldukça mütevazi hedefleri olan bir fabrika takımı olarak yola çıktılar. Amaç hem fabrika çalışanlarını spora teşvik etmek hem de gelişmekte olan Türk sporuna bir nebze katkıda bulunabilmek olmuştu. Her ne kadar yolun başında olsa bile yeşil beyazlı bu ekip kısa süre içerisinde Ankara futbolunda sivrilmeye başlamıştı. Yavaş yavaş büyüyen kulüp yirmi bir Şubat bin dokuz yüz elli sekiz tarihinde Ankara Hilal Gençlik Spor ile birleşerek ismini Şeker Hilal olarak değiştirdi ve renklerini sarı lacivert olarak belirledi. Bu birleşmenin amacı aslında Ankara takımlarının güçlerini birleştirip Türkiye'de ses getirebilmesini sağlamaktı. Fakat bu birleşme bin dokuz yüz altmış üç yılına kadar sürdü. altmış üç yılında kulüp tekrar yeşil beyaz renklerine döndü ve Şekerspor ismiyle yola devam etti. Türkiye Cumhuriyeti'nde ulusal ligler bin dokuz yüz elli dokuz yılında resmi olarak kuruldu ve müsabakalar başladı. Tabii bu yıllarda Şekerspor'da Şeker Hilal ismiyle Türkiye Milli Ligi'ne, yani günümüzün Süper Ligi'ne katılarak ilk sezonda yirmi takım arasından on ikinci olmayı başarmıştı. Tabii bu durum Şekerspor için oldukça büyük bir başarı olmuş ve dikkat çekmişti. Şekerspor istikrarı korumaya çalışarak altmış dokuz yılına kadar zaman zaman küme düştü, zaman zaman bir üst lige yükseldi ve mücadeleye devam etti. Bu dönemler kulübün Türkiye'nin en büyük takımlarıyla boy ölçüştüğü en önemli yılları oldu. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında ise kulüp birinci ligden düşerek ikinci kademeye geriledi. Şekerspor'un bu yıllarda adını en çok duyuran olay aslında elde ettiği başarılar değildi. Şekerspor'un esas önem gösterdiği ve adını duyurduğu nokta altyapısından yetiştirdiği genç futbolcular olmuştu. Kulüp o dönemlerde adeta bir futbolcu fabrikası haline gelmişti.
Öyle ki Şekerspor altyapısından yetişen isimlerden en önemlisi ileride Fenerbahçe'nin efsanevi bir ismi haline gelen milli futbolcu Selçuk Yula olmuştu. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Şekerspor bugün Süper Lig olarak bilinen birinci Lig'e tekrar yükselmek için mücadele vermekteydi. Nitekim yetmiş iki yetmiş üç yılında tekrar bu hakkı kazandı fakat bu süre çok kısa sürdü ve sonraki sezon takım ikinci Lig'e tekrar düştü. Bu küme düşüşte Şekerspor'un uzun süre bir üst lig hasretinin başladığı düşüş olmuştu. Şekerspor düştüğü ikinci ligde gedikli bir takım haline geldi. Ne küme düşüyordu ne de bir üst lige yükselebiliyordu. Bu istikrar dönemi nitekim kulübün finansal olarak da yorulmadığı dönemler olmuştu. Özellikle bin dokuz yüz seksenlerde Şekerspor artık Ankara'nın en saygın ve en köklü takımlarından biri olarak görülmekteydi. Mütevazi bir taraftar kitlesi olan bu takım doksanlı yıllara kadar direndi ama doksanlarda tekrar bir düşüş yaşayarak üçüncü lige geriledi. Bu düşüş istikrar olarak düşünülen stabil durumun değişmesi gerektiğini düşündürdü elbette. Takım artık kendini yenilemek zorundaydı. Yeniden atağa kalkmak için planlar yapılmaya başlandı. Yönetimde yapılan değişiklikler ve bazı doğru adımların atılması sonucunda Şekerspor doksan üç doksan dört sezonu sonunda üçüncü ligden tekrar ikinci lige yükseldi. Bu yükseliş bazı başarıların başlangıcı oldu. Şekerspor ikinci ligde mücadele etmeye yeniden başlamıştı. Fakat elbette ki bu durum böyle köklü bir kulüp için başarı değildi. Hedefte Süper Lig'e tekrar çıkmak vardı. Öyle ki Şekerspor doksan altı doksan yedi sezonunda muhteşem bir performans ortaya koydu ve kendi grubunda sezonu lider tamamlayarak playoff turlarına kaldı. Önce Bucaspor'u dört bir yenen Şekerspor ardından Adıyamanspor'u bir sıfır devirmeyi başardı. Playoff finalinde Adanaspor'a karşı oynayan Şekerspor maçın sıfır sıfır bitmesiyle birlikte penaltı atışlarıyla maçı dört iki kazanarak tekrar hasretini çektiği Süper Lig'e yükseldi. yirmi dört yıl sonra tekrar en üst lige yükselen Şekerspor hem Ankara'da hem de Türkiye'de oldukça ses getirdi. Gençler Birliği ve Ankara Gücü gibi artık Şekerspor'da Ankara'yı temsil etmek üzere Süper Lig'deydi. Nitekim Şekerspor'un yıllar sonra Süper Lig'de mücadele ettiği doksan yedi doksan sekiz sezonu Şekerspor için efsanevi bir sezon olarak tarihe geçti. Teknik direktör Celal Kıbrıslı yönetimindeki Şekerspor hem bütçe hem de kadro kalitesi olarak belki de Süper Lig'in en mütevazi takımıydı. Ama buna rağmen oynadığı futbolla tüm takımların taraftarlarının takdirini kazanmıştı. Özellikle Nisan doksan sekiz yılında Bursaspor'u altı sıfır yenmeyi başaran Şekerspor tüm dikkatleri üstüne çekti. Ayrıca aynı sezonda Şekerspor tam altı maç üst üste yenilmeyerek bir başarı gösterdi. Fakat camia için efsanevi olan bu sezonun sonucu beklenildiği gibi olmadı. otuz dört maçta otuz beş puan toplayabilen Şekerspor o sezon tekrar ikinci lige düştü. Süper Lig macerasının sona ermesiyle birlikte Şekerspor doksan sekiz iki bin üç yılları arasında eski adı ikinci Lig olan Süper Lig'in bir altı olarak geçen birinci Lig'de mücadele etmeye başladı. Bir daha da tarihi boyunca Süper Lig'e çıkamadı. Tarihler iki binli yıllara geldiğinde kurulduğu ilk günden itibaren Şekerspor'a en büyük desteği sağlayan Türkiye Şeker Fabrikaları devlet politikası gereği özelleştirme sürecine girdi. Bu durumda Şekerspor'un ekonomik yapısını kökünden sarstı. Yıllarca fabrikanın bütçesinden ve çalışanların katkılarından yararlanan Şekerspor ana gelir kaynağını kaybetmiş oldu. Bu durum elbette sportif başarıyı da etkiledi ve iki bin üç sezonu sonunda Şekerspor tekrar küme düştü, ikinci Lig B kategorisine kadar geriledi. Fakat Şekerspor yaşadığı maddi imkansızlıklar sebebiyle bu ligden iki bin dört iki bin beş sezonunda çekilmek zorunda kaldı. Bu maddi imkansızlıkların sebeplerinden biri de FIFA'ydı. Şekerspor, Kongo kökenli bir futbolcusuna ödemesi gereken transfer ücretini ve maaşını ödememişti. Bu durumun akabinde oyuncu FIFA'ya başvurdu ve FIFA kulübe yaptırımda bulunmuştu. İşte bu konuda maddi sıkıntıların üst düzeye çıkmasına neden oldu. Değerli dostlar, lütfen videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyelim. Sezonu tamamlayamadan ligden çekilen takım en acı verici yıllarını geçirmeye başladı. Bir dönem Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe gibi kulüplerle aynı ligi paylaşan Şekerspor şimdi futbol sahnesinden çekilmişti. Tabii bu durumun ardından bazı spekülasyonlar da ortaya çıktı. Bazı iddialara göre Türkiye Şeker Fabrikaları bünyesinde Şekerspor için bir fon oluşturulmuş, işçilerin maaşlarından kesintiler yapılarak kulübe aktarılmak üzere altmış milyon T L para biriktirilmişti. Fakat bu meblağ asla Şekerspor'a ulaşmamıştı. Bu şaibeli durum da kulübün içinde bulunduğu durumun bir sebebi olarak görüldü. Tabii Şekerspor tamamen sahipsiz kalmadı. Liglerden çekilmesinin hemen ardından Şekerspor'un yeniden hayata döndürülmesi amacıyla birçok girişim başlatıldı. iki bin beş yılında özel sektör girişimi olan K C Grup isimli inşaat firması Etimesgut Belediyesi ile işbirliği yaparak Şekerspor'un tüm haklarını satın aldı ve kulübün yeni ismi Etimesgut Şekerspor olarak belirlendi. Bu durumun ardından takım tekrar liglere katılmaya karar verdi. Kulüp iki bin beş iki bin altı sezonunda T F F'nin de onayıyla Etimesgut Şekerspor ismiyle üçüncü ligde yeniden mücadele etmeye başladı. Verdiği aranın ardından tekrar sahalara dönen Şekerspor üçüncü ligde fırtınalar estirdi. Büyük bir başarıya imza atan Şekerspor futbola döndüğü ilk sezonda üçüncü lig şampiyonu olarak tekrar ikinci lige yükseldi. Bu durum yeşil beyazlı taraftarlar için büyük bir sürprizdi. Fakat esas gerçekleşecek olan sürprizleri onlar dahi beklemiyorlardı. iki bin altı iki bin yedi sezonu öncesinde Etimesgut Şekerspor muhteşem bir transfer harekatı başlattı. Kulüp adeta şöhretler karması oluşturmuştu. Türk futbolunun gelmiş geçmiş en büyük yeteneklerinden biri olarak görülen Sergen Yalçın otuz dört yaşında Etimesgut Şekerspor'a imza attı. Bununla birlikte yine Beşiktaş'ta oynamış olan Ahmet Dursun ve Ahmet Yıldırım, Faruk Sarman, Galatasaray'da top koşturmuş olan Tamer Tuna, Evren Turhan gibi isimler Şekerspor'la anlaştılar. Bu transferleri o yıllarda bütün Türkiye konuştu. Bir ikinci lig takımının böylesine bir kadro kurması büyük yankı uyandırdı. Nitekim hedef tekrar Süper Lig'e kadar yükselmekti. Fakat o sezon her ne kadar zaman zaman iyi performanslar sergilense de Şekerspor playoff'larda elendi ve birinci lige yükselemedi. Nitekim bu sezonun ardından sezon başında takıma getirilen yıldızların ve harcanan onca paranın acısı Şekerspor'dan çıkmaya başlayacaktı. Etimesgut Şekerspor projesi umut verici başlasa da sürdürülebilir olmadı ve iki bin yedi yılında kulüp yeni bir kimlik arayışına girdi. Bu arayış sonucunda farklı ilçelerin ve sponsorların da devreye girmesiyle iki bin on beş yılına kadar takım tam altı kez ismini değiştirdi. Bu durumda kulübü adeta gezgin bir hale getirdi ve takımın takibi oldukça zorlaştı. Bu isim değişiklikleri şu şekilde olmuştu. iki bin beş iki bin on yılları arasında Etimesgut Şekerspor, iki bin on yılında kısa süre Akyurt Şekerspor ve iki bin on iki yılına kadar da Beypazarı Şekerspor ismini aldı. Tarihler iki bin on ikiye geldiğinde ise o dönem kulüp başkanı olan Orhan Kapelman ve Çamlıdere İlçe Belediyesi arasındaki anlaşmayla takım Çamlıdere Şekerspor adını aldı. iki bin on iki iki bin on üç sezonunda ikinci Lig Kırmızı Grup'ta mücadele veren Şekerspor her ne kadar futbolda varlık gösterse de kimi taraftarlara göre bu sürekli isim değişikliği camianın köklerine zarar vermişti. Elbette Çamlıdere macerası da uzun sürmedi. O sezonun sonunda takım tekrar küme düşerek üçüncü lige geriledi ve kulübün adı özüne dönerek Şekerspor oldu. Fakat bu değişim hiçbir şeyin değişmesine sebep olmadı. Takım iki bin on üç iki bin on dört sezonunda tekrar küme düşerek amatör kümeye geriledi. Amatör kümede mücadele eden Şekerspor bu kez adını Tutap Şekerspor olarak değiştirdi. Tutap bir turizm tanıtım platformuydu. Fakat bu şirketin de takıma verdiği destek kulübün kötü gidişatını değiştirmedi. Kulüp artık halk arasında başkentte doğdu, ilçeleri geziyor olarak anılmaya başlandı. Tarihler iki bin on beş yılına geldiğinde Şekerspor bambaşka bir değişime gitti ve ismini tamamen değiştirerek Turanspor ismiyle amatör kümede mücadele edeceğini duyurdu. Dönemin kulüp başkanı Orhan Kapelman yaptığı açıklamada kendisinin Türk milliyetçisi olduğunu ve kulübün artık sadece milliyetçi görüşe sahip olan futbolcularla ve teknik adamlarla çalışacağını söyledi. Yani bu kulüp artık bambaşka bir noktaya gelmişti. Adı Turanspor olan bu kulüp renklerini de değiştirdi. Artık kırmızı, beyaz ve turkuaz kullanılacaktı. Yani altmış sekiz yıllık Şekerspor efsanesi artık ismen sona ermişti. Ama bu değişiklik de hiçbir şeyi değiştirmedi. Amatör kümede mücadele etmek üzere hazırlık yapan Turanspor sezon başlamadan önce devasa sorunlarla karşı karşıya kaldı. Kulüp kurulduğu tarihten beri Ankara Etimesgut'ta bulunan şeker fabrikası arazisindeki tesisleri kullanmaktaydı. Fakat özelleştirmenin ardından bu tesisler Turanspor'dan yüklü miktarda bir ödeme istedi. Kulüp bu ödemeyi yapamayınca işler daha da karıştı. Her ne kadar kulüp dava açsa da herhangi bir sonuç alamadılar ve tahliye kararına uymak zorunda kaldılar. Tahliye süreci de oldukça sancılıydı. Futbolcular ve personeller tesise geldiklerinde eşyalarının dışarıya atıldığını gördüler. Kışın ortasında sokağa atılmış olan bu genç futbolcular adeta şoka girdiler. Kimileri sinir krizi geçirdi, kimileri eşyalarını ateşe vermeye kalktı. Öyle ki bazı haberlere göre sporcular o soğukta gece sokakta kalmak zorunda kaldılar. Bir dönemin efsane kulübünün bu hale gelmesi elbette içler acısı bir durumdu. Bu durum spor camiasına vurulmuş bir darbeydi ve olması gereken kamuoyu desteği oluşmamıştı. Turanspor bu olumsuzluklara rağmen mücadeleye devam etmek istese de başaramadı. iki bin on beş iki bin on altı sezonunda Bal Ligi'nden çekilme kararı aldı. Artık yeni adresi Ankara Süper Amatör Ligi olmuştu. Ne bir tesisi ne de kurumsal bir yapısı kalmıştı ve Turanspor iki bin on altı on yedi sezonu başında Ankara Süper Amatör Ligi'ne katılmayacağını duyurarak faaliyetlerini tamamen durdurdu. Ankara futbolunun efsaneleşmiş Şekerspor'u artık fiili olarak da tarihe karışmıştı. Şekerspor birçok kaybolan takım gibi taraftarlarının gönlünde şüphesiz yaşamaya devam ediyor. Fabrika işçilerinin alın teriyle var edilen bu kulüp sonunda sisteme yenik düşse de onun bu öyküsü spor belleklerinde ibretlik bir efsane olarak anlatılmaya ve anılmaya devam edecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.